Biz Risale-i Nur şakirtleri ise vazifemiz hizmettir. Vazife-i İlâhiyeye karışmamak ve hizmetimizi onun vazifesine bina etmekle bir nevi tecrübe yapmamak olmakla beraber, kemiyete değil, keyfiyete bakmak, hem çoktan beri sükût-u ahlaka ve hayat-ı dünyeviyeye her cihette hayat-ı uhreviyeye tercih ettirmeye sevk eden dehşetli esbab altında, Risale-i Nur'un şimdiye kadar fütuhatı ve zındıkların ve dalaletlerin savletlerini kırması ve yüz binler biçarelerin imanlarını kurtarması ve her biri yüze ve bine mukabil yüzer ve binler hakiki mümin talebeleri yetiştirmesi, Muhbir-i Sadık'ın ihbarını aynen tasdik etmiş ve vukuatla ispat etmiş ve ediyor ve inşallah daha edecek. Ve öyle kökleşmiş ki inşallah hiçbir kuvvet Anadolu'nun sinesinden onu çıkaramaz. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinde asıl sahipleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. Bizlerle pek çok alakadar bir zat, çok defa dehşetli şekva ediyor ki, ben adam olamıyorum, gittikçe fenalaşıyorum, manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum diye medet istiyor. Ona yazıyoruz ki, bu dünya darül hizmettir, ücret almak yeri değildir. Amali salihanın ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, ahirettedir. O baki meyveleri bu dünyaya çekmek ve bu dünyada onları istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. O ameli salihin ihlası kırılır, nuru gider. Evet, o meyveler istenilmez, niyet edilmez. Verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Evet, bu asırda bir iki mektupta beyan edildiği gibi o derece hayat-ı dünyeviye damarına dokunmuş ve yaralamış ve heyecana getirmiş ki, mübarek ve ihtiyar ve hoca ve ehli salahat olan bir zat dahi dünyada bir nevi hayat-ı uhreviye ezvakını istiyor. Birinci derecede dünyada zevk-i hayat onda hükmediyor.
Risale-i Nur'un hakiki ve sadık şakirtlerinin mabeyinlerindeki düsturu esası olan iştirak-ı âmâl-i uhreviye kanunuyla ve samimi ve halis tesanüd sırrıyla her bir halis, hakiki şakirt bir dille değil, belki kardeşleri adedince diller ile ibadet edip, istiğfar ederek bin taraftan hücum eden günahlara binler dille mukabele eder. Bazı melaikenin kırk bin dille zikrettikleri gibi halis, hakiki, muttaki bir şakirt dahi kırk bin kardeşinin dilleriyle ibadet eder. Necata müstahak ve inşallah ehli saadet olur. Risale-i Nur dairesinde sadakat ve hizmet ve takva ve içtinab-ı kebair derecesiyle o ulvi ve külli ubudiyete sahip olur. Elbette bu büyük kazancı kaçırmamak için takvada, ihlasta, sadakatte çalışmak gerektir.